Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Fikret Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz?
Mesleğim mali müşavirlik ama müzikle ilgileniyorum.
Ah. Mesela.
Yaklaşık 30 senedir neyzenim.
Ah, gerçekten.
Evet, Türk sanat müziğiyle ilgileniyorum. Aynı zamanda Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Müzik Ana Sanatı'nda yüksek lisans bu sene bitiyor.
Ay, çok tebrik ederim. Çok tebrik ederim.
Bu Haziran ayında inşallah tezimi verip nasipse Ağustos'ta doktoraya başlamayı düşünüyorum.
Oo, ne kadar güzel.
Aynı zamanda bestekarlık yönüm var. Çeşitli 100'e yakın bestem var. Türk sanat müziği formunda saz eseri, şarkı, güftesi ve bestesi de bana ait olan.
Aa, ne kadar güzel.
Yani teşekkür ederim.
Çok tebrik ederim Fikret Bey. Ne güzel. E ne yapıyorsunuz siz iş dışında diye size sorulmaz ki.
Sorulmaz, evet.
Müzik yapıyorsunuz.
Evet, hayır, müzik dışında iş yapıyorum diyebilirim.
Ha, yani zaten hayatınız <laughs> müzik.
Gibi.
Harika, ne kadar güzel. Kelimelerle aranız nasıl?
Sanatsal kelimelerle daha çok yakınım.
İnşallah sanatsal kelimeler sorarız.
Umarım, umarım.
<laughs> Sanmıyorum. Bizim tosunumuz pek sanatsal kelime sormuyor. <laughs> Peki Fikret Bey, yalnız mı geldiniz?
Eşimle geldim.
Eşiniz nerede? Aa, kameranın arkasına saklanmış.
Eşim orada.
Hoş geldiniz.
Çanakkale Lapseki'den. Lapseki'deki herkese selam. Ayrıca.
Aleykümselam. Biz de efendim Lapseki'ye selamlarımızı gönderiyoruz. Başka selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Oğlum ve kızım Zehra ve Furkan Toksöz'e selamlar.
Harika. Bir de iki tane çocuğunuz var.
Evet.
Biz de efendim Furkan ve Zehra.
Zehra. Evet.
Aa, Zehra mı? Ne güzel isim.
Zehra 17 yaşında, Furkan 15 yaşında.
Maşallah onlara. Furkan ve Zehra'ya da çok selamlar gönderiyoruz. Fikret Bey, olanları gördünüz.
Şampiyonlar Ligi'ne geldik.
Gerçekten inanılmaz yani.
Evet, biz Konferans Ligi topçu.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Bakalım.
Bakacağız şimdi nerenin topçusuymuzu. Belki terfi alırız size. Başlayalım mı?
Başlayalım lütfen.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir ülkeyi başka bir ülkede temsil eden resmi görevli.
Elçi.
Elçi doğru cevap. Dört harfli yine Fransızca kökenli müzikten geliyor. Bakalım. Genellikle ince ve tiz sesler çıkaran üflemeli bir müzik aleti. Üflemeli.
Flüt.
Flüt doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Fransızca kökenli tıptan geliyor. Bakalım. Hücre yenilenmesini hızlandıran, su kaybını, cildin solunumunu ve doğal savunmasını güçlendiren medikal sıvı.
Serum.
Serum doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Bir sorun karşısında ortaya konan çıkış yolu.
Çözüm.
Çözüm doğru cevap. Altı harflere geçtik. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Bakalım. İnce, uzun kamışlarla kaplı sulak bataklık alan. İlhan İrem'in şarkısı var.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Z.
Sazlık.
Sazlık doğru cevap.
Ney de sazlıklardan olur.
Evet.
Evet.
Onu da keşke gördünüz mü?
Enstrümanımda bak. Editör arkadaş
Bilse hayatta sormaz.
sormazdı.
<laughs> İyi ki bilmiyormuş. Altı harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Davranışları aşırı ve taşkın olan kimseler için kullanılan mecaz anlamlı bir tabir.
Harf alayım.
Aldık bir tane. T. Aa, ama böyle bir tatlı da gelir. Aa, bu nokta nokta ya falan gibi.
Bir harf daha alayım lütfen.
Peki buyurun. K.
Çatlak.
Çatlak doğru cevap. 7 harflerdeyiz. Mastarla biten tek kelime bir cevap istiyoruz. Bakalım soruya. Ürkmek, dehşete kapılmak. Ürkmek. Basit düşünün.
Korkmak.
Korkmak doğru cevap. Korkmak doğru cevabıyla 3400 puana ulaştık. Yarışmanın tam ortasındayız. Şimdiye kadar 3 harfe ihtiyacınız oldu. Bundan sonra kullanabileceğiniz 5 harf daha var. Umarım hiçbirine ihtiyacınız olmaz. 2 dakika 54 saniyede süremiz var. Her şey yolunda görünüyor.
Teşekkür ederim.
Devam ediyorum izninizle.
Lütfen.
7 harflerle yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük geliyor yine. Gelsin bakalım sorusu. Savaştan sağ olarak dönen kimselere verilen ünvan. Sağ olarak dönmüşler. Savaştan.
Bir harf alayım.
Buyursunlar. Z. Yaralanıp dönene de denir.
Gazilik.
Gazilik doğru cevap.
Çok zor düşündüğüm için öyle. Kolay düşünsem.
Evet. Evet. Efendim 8 harflerdeyiz. 2 kelimeden oluşuyor. Gelsin bakalım. Çok kolay ve önemsiz bulunan bir şeyden bahsederken kullanılan bir hafife alma sözü.
Harf alayım.
Aldık efendim. K. Aman bu nokta nokta ya, hemen yaparsın bunu, beni uğraştırma falan. Benim yazdığım senaryolar.
Bir harf daha lütfen.
Bir tane daha aldık. Ç. İki harfiniz kaldı alabilecek. Fikret Bey, basit düşünün. Çok kolay. Yani çok o yapılması gereken şeyi yapmak çok kolay.
Çocuk işi.
Çocuk işi doğru cevap. Yine 8 harfli yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Bakalım soruya. Çocuk parklarında merdivenlerden yürüyerek çıkılıp eğimli yüzeyinde sürtünerek inilen oyun aracı. <laughs> Kaydırak doğru cevap.
Kaydırak.
Soruya bak. 9 harflerdeyiz. 2 kelime efendim istediğimiz cevap. Gelsin soru. Gıdaların tazeliğini korumak için kullanılan ince ve şeffaf paketleme malzemesi. Yarım kalan yemekleri de bunlarla şey yapıyoruz.
Dil ucunda.
Evet. İnce ve şeffaf. Mesela profesyonel mutfaklarda o artan malzemeyi böyle kaseye koyarlar. Bu malzemeyi öyle bir kaplarlar ki yok be ne editör diyor ki sararlar. Sarma gibi düşünme kardeşim. Öyle sıfır yaparlar ki onu yok zannedersin. İnanamazsın yani. Çok estetik.
Streç film.
Ne?
Streç film.
Streç film doğru cevap. Fikret Bey'i biraz yalnız bırakmamız gerekti <laughs> sevgili izleyenler. Halletti o arada. Efendim 9 harflilerdeyiz hala. İki kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Diğerlerinden daha iyi olmasından dolayı dikkat çekmek.
Bir harf.
Bir harf aldık. Ç güzel yerden geldi. Diğerlerinden daha iyi olmasından, yeteneğiyle nokta nokta. Böyle bir ekip var. Bir tanesi öne çıkmak olacaktı.
Oo, hiç, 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 hiç gelmedi aklıma. Çilmek, bulmak, çalmak diye düşünüyordum.
Oo.
Seçilmek, seçilmek gibi. Hayırlısı.
Hay Allah.
Hayırlısı.
Hayırlısı efendim. Harika geldik buraya kadar. 10 harflerdeyiz. Tek kelime yapım eki almış. Bakalım soruya.
İki tarafın da eşit ölçüde dahil olduğu durum veya ilişkiye verilen isim. Mesela biz şu an nasıl konuşuyoruz?
Karşılıklı.
Karşılıklı doğru cevap. Son soru, iki kelime gelsin bakalım. Olmak fiiliyle kullanılan, mecazen bir şeye renk ve tat vermek anlamında kullanılan bir söz. Bu da işin nokta nokta.
Tuzu biberi.
Tuzu biberi doğru cevap. Vallahi inanılmaz bir gün oluyor sevgili izleyenler. Fikret Bey çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Harika yarıştınız.
Öne çıkamadım.
Gerçekten öne çıkamadınız. <laughs> Neyse neyle çıkarsınız öne diye tahmin ediyorum.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Umarım yine karşılaşırız.
İnşallah.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Hanımlar beyler, Fikret Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve gün birincimiz Burcu Hanım yanımıza geliyor.